Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Hande Erçel ve Kerem Bursin'den yepyeni bir görüntü getirdik. İşte bu fotoğraf biraz önce paylaşıldı. Tabii ki ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Sen Çal Kapımı çekimleri hızla devam ediyor. Artık final bölüm çekimleri de tamamlanmak üzere. Çekimler hızla devam ederken setten de gelen yepyeni kareler herkesi sevindiriyor. İşte sizler için bugünkü setten gelen yepyeni görüntüler. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.